Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım, sonrasında sorularımıza geçelim.
Merhaba, ben Artelio'dan Özge, dijital pazarlama uzmanıyım.
Soru 1. Artelio İkas'ın resmi partneri mi?
Evet, biz İkas'ın resmi partneriyiz. Bu altyapıya olan teknik hakimiyetimizi ve güvenilirliğimizi kanıtlar. Bu sayede platformun sunduğu tüm özellikler markanız için en verimli şekilde kullanıyor ve size en güncel profesyonel çözümler doğrudan sunuyoruz.
Soru 2. E-ticaret sitemi kurarken karmaşık teknik süreçlerle uğraşmam gerekir mi?
Hayır, teknik detaylarla zaman kaybetmenize gerek yok. Artelio olarak e-ticaret operasyonunuzu seçtiğiniz altyapıyla sıfırdan kuruyoruz. Süreci sizin için sadeleştirdik ve ihtiyaca yönelik 3 net modele indirdik. Siz sadece işinize odaklanın, teknik altyapıyla biz ilgilenelim.
Soru 3. Ürünlerim hazır ve hemen satışa başlamak istiyorum. Hangi paketi seçmeliyim?
Sizin için Core paket en hızlı ve en etkili çözümdür. Bu paketle mağazanızı teknik standartlara uygun şekilde kuruyor, ödeme ve kargo entegrasyonunu eksiksiz tamamlıyoruz. Size sadece sistemi teslim almak ve vakit kaybetmeden satışa başlamak kalıyor.
Soru 4. Markamın prestijli görünmesini ve müşteriye güven vermesini istiyorum. Tasarım desteğiniz var mı?
Markanızın güçlü bir imaj çizmesi için Prime paketi öneriyoruz. Müşterileriniz sitenize girdiği an kurumsal ve büyük bir marka ile karşılaştığını hissetmelidir. Bu pakette size özel arayüz tasarımı yaparak ziyaretçilerinize güven veriyor, satışa dönüşüm oranlarınızı artırıyoruz.
Soru 5. Markamı sadece web sitemde değil, pazar yerleri ve Google tarafında da aynı anda büyütmek istiyorum. Hangi paketi seçmeliyim?
Kesinlikle Ultra Plus paket. Çünkü bu paket markanızı tek bir mağazadan çıkarıp çok kanallı bir satış devine dönüştürür. Tüm pazar yeri ve Google entegrasyonlarınızı biz kurarız. Siz ürününüzü ve stoğunuzu tek bir panelden yönetirsiniz. Siparişleriniz her yerden gelir. Tüm operasyonu tek merkezden yönetip satış ağınızı her yere yaymak için ihtiyacınız olan paket budur.
Soru 6. Mağazam açıldıktan sonra teknik desteğiniz devam ediyor mu?
Kesinlikle süreç sadece mağazayı açmakla bitmiyor. Kurulum sonrasında da büyüme yolculuğunuzda teknik iş ortağınız olarak yanınızdayız. SEO ve reklam yönetimi desteğimizle markanızın sürekli gelişmesini sağlıyoruz.